Videoya geçmeden önce duyuru yapmaya geldim tekrardan. Dün biraz ağlama seansım vardı. Aylık ağlama rutinim. O yüzden gözlerim şiş ama her neyse. Siz bu videoyu muhtemelen 4 Mayıs günü izliyor olacaksınız. Yarın 5 Mayıs'ta, yani 5 Mayıs'ta izleyenleriniz için yeni kitabım İpi Kopuk Kuklalar ön siparişi açılıyor. O yüzden kitabı incelemek isterseniz ya da satın almak isterseniz linkini satın alabileceğiniz tüm linkleri aşağıya bırakıyor olacağım. Oradan bakabilirsiniz. Aynı zamanda beni Antalya'dan izleyen izleyicilerim varsa da 6 Mayıs Cumartesi günü saat 2'de Kepez Kitap Fuarı'nda imza günüm var. Antalya'nın benim için özel bir anlamı var. Orion da Antalya'da çıkmıştı. Şimdi İpi Kopuk Kuklalar da Antalya'da çıkıyor. O yüzden eğer Antalya'daysanız hepinizi görmeyi çok isterim. Kitabınızın olup olmaması önemli değil. Sadece tanışmak için de gelebilirsiniz. Çok mutlu olurum. Sizi videoyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
Dostlar uyanamıyorum. Uyanamıyorum. Bir saniye nemlendirici süreceğim. Yüzümü temizledim. Hayatımın anlamları. Günaydın. 18 Nisan Salı günü. Ve bugün sizlerle beraber önce yayın evine gidiyoruz. Oradan ne yapacağımızı bilmiyoruz. Şu anda saat 10.30. Benim normalde şu saatte çıkmış olmam gerekiyordu. Ama uyuyakaldım. Ve normalde duş almak da istiyordum. Çünkü saçımı bugün hiç beğenmem yani. Hiç hiç beğenmiyorum. Ama duş da alamam çünkü geç kalırım. Ve bugün temizlik vardı. <laughs> Ulan gene temizlik günü video çekiyorum ben. Salı günü video çekme günü gibi bir şey. Odaya bok götürdüğü için temizlik de yaptıramadım odaya. Şu an hayatımdaki en pasaklı hallerimden birindeyim. Şu an beni görmenizi o kadar istemezdim ki. Ah, çok pasaklıyım. Bunu giyeceğim. İç üstüme bunu giyeceğim. Onun üstüne de şu süveteri giyeceğim. Zaten bunu artık göre göre bir hal olmuş. Ay odam gerçekten çok kötü. Bak vallahi göstereceğim, yemin ederim utanıyorum. O kadar kötü odam. Abi bakın. Camın önündeki sedir bu halde. Yani yemin ederim bak göstermek bile istemiyorum. Her an her yerde videoya koymak istemeyeceğim bir şey olabilir. Bakmayın. Tamam bakın bak bugün yayın evinden geldim. Allah! Hayatımda galiba ilk kez bile spor yaptım. Her yerim ağrıyor ha. Yayın evinden geldiğimde hayatı ödüllendirip burayı toplayacağım. Ya besbe kendime saygı duymadığım zaten çok belli yani. Bugün normalde yayın evine benimle Birol ve Ata da gelecekti. Birol'la zaten tanıştınız ama Ata'yı tanımıyorsunuz. Ata'yı tanımamanız sorun değil. Ata'yı mutlaka tanırsınız bir yerde. Bir saniye, dudaklarım da çok renksiz. Şu an sizinle konuşmak bile istemiyorum. Güneş kremimizi sürüyoruz. Bugün de yine İstanbul'da hava bok gibi. Bir de Ceyda var, tamam mı? Şimdi Ceyda'nın kız kardeşi Zeynep var bir de. Ceyda'nın kız kardeşi Zeynep Denizli'den geldi. Bizden küçük. O geldiği için Ceyda ile kardeşin burada nef konutları var bizim okulun orada. Genelde öğrenciler falan eve çıkacağı zaman orada eve çıkıyorlar. Orada misafir konutu ayarlamışlar. Orada kalıyorlardı. Biz de dün film izlemeye onların yanına gittik. Sonra gerçekten ve gerçekten çok geç yattık. Ben yatmadım da onlar Atay'la Birol yatmış. O yüzden şu anda beni muhtemelen ekecekler. Yani uyandır dediler ama ben o kadar iyi biriyim ki uyandırmayacağım. Yeni kitabımın yazımı bitti zaten, bunu size söylemiştim. Söylemedim bu arada. Evet, yazımı bitmişti. Yaklaşık 1,5 haftadır onu matbaaya hazırlamaya uğraşıyoruz ve normalde kapak hazırdı. Grafiker elinden geçmesi gerekiyor.
Orada bir sıkıntı yaşadık. Çok aksadı. Oralar istediğimiz gibi olmadı. Yetişmedi vesaire falan derken yani hayatımın gene 2023'ün en stresli haftasını falan geçirdim. Yani sinirim bozuldu. Ama neyse ki şu anda oldu. Yani matbaada kapağın rengi nasıl çıkacak? Tam istediğimiz gibi çıkacak mı? Onu görmek istiyorum. O yüzden gidiyorum. Yani şimdiden size uyarayım. Bugün ya gerçekten çok sıkıcı bir gün olacak bu arada. Ya da gerçekten çok eğlenceli bir gün olacak.
Bruh.
Oğlum. Anne ya. Ya yemin ederim ben hayatımın hiçbir noktasında bu kadar pasaklı bir kız değildim. Sizlerle konuşmam gereken bir şey var. Daha doğrusu bilgilendirmem gereken bir durum var. Ama bunu nasıl bilgilendireceğim bilmiyorum. Çok garip ya. Abi gerçekten hayatım gerçekten çok garip. 2-3 aydır hayatım baya baya garip. Çocuklar gerçekten çok açım. Acaba bir şeyler alıp öyle mi gitsem diye. Evet ya, sonra milletin yanında benim aptal midem öyle bir gurulduyor ki. Sıkıyorum susmuyor, yutkunuyorum susmuyor, su içiyorum susmuyor. Su içince daha çok gurulduyor hatta. Hatta ben bazen imzalarda midem guruldayacak diye çok korkuyorum. Çünkü genelde imzalara yani öyle yapmak istediğim için değil. Hep nedense öyle denk geliyor. Yetişemiyorum bir şekilde ya da canım istemiyor, üşeniyorum. Kahvaltısız geliyorum. Bir şey diyeceğim, sakın bir gün karnımın guruldadığını duyarsanız söylemeyin. Gerçekten utanırım. Sakın söylemeyin. Şaka şaka, tam söyleyin. Aslında söylemeyin. Ne diyeceksiniz ki? Anne karnın gurulduyor mu diyeceksiniz. Biliyorum karnımın guruldadığını zaten çünkü. Hemen saçımı yapalım dostlar. Size şey anlatayım. Geçenlerde Atan'ın doğum günüydü, tamam mı? 12 Nisan'da. Sonra ben de dedim ki, çünkü bir hafta önce Mert'in doğum günüydü. Mert'e bir tane 12'de tam pasta aldık, üfledi. Hani Ata'ya da aynısını yapalım. Olmaz öyle. Sonra bir tane küçük pasta aldık, bir tane büyük pasta aldık. Çünkü kalabalıktık. Büyük pasta dedik ki biz yeriz. Küçük pastayı da Atanın suratına yapıştırırız. Ondan sonra küçük pastayı aldık, Atanın suratına yapıştırdık ve Atanın suratına çok fazla kalmadı pasta yani. Çok bir problem olmadı. Büyük pasta da benim elimde. Ve Mert pastayı benim suratıma yapıştırdı. Ve o esnada AirPods'larım kulağımda olduğu için kulaklıklarım pastanın içinde kaldı. Niye bu anıyı anlattım? Çünkü şimdi yolculuk gerçekten çok sıkıcı geçecek. Müzik dinleyemiyorum. Ben normalde her yere giderken müzik dinlerim. Ben saçımı toplamasam mı? Açık da güzel gibi geldi sonunda. Şşş, kombinime bakın, arkaya bakmayın. Allah kahretsin, arkada çorap var. Oğlum gerçekten normalde böyle biri değilim. Niye bilmiyorum, bu aralar gerçekten çok dağınık odam. Çünkü odaya girmiyorum. Kolay gelsin. Yurt altıya bir taksi alabilir miyim? Abi ben erken kalkmayı da sevmiyorum.
Kat -2.
Günaydın Özyeğin Üniversitesi. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın Özyeğin Üniversitesi demiştim. Günaydın abi. Oğlum geçenlerde ne oldu biliyor musunuz? Şimdi sen bu arada bu nereden aklıma geldi derseniz şey düşünüyordum. Acaba millet beni böyle kameraya konuşurken görünce ucube diyor mu diye düşünüyordum. Yürüyordum geçenlerde dediğimde bayağı bir önce, neyse aklıma yeni geldi size anlatmak. İki tane kız yanımdan geçerken şey yaptılar, birbirlerine dönüp dönmemişler, tamam mı? Şöyle yapmışlar. Lan kızım sizi tanımıyorum dostum. Sizi tanımıyorum. Kızlar. Canım okulum Özyeğin Üniversitesi yine yemyeşil. Tabii siz biraz daha gri görüyorsunuz aptal kameram yüzünden. Ve İstanbul, lanet İstanbul. Yine gıpıs gri. Geçmiş kandil mübarek olsun abi.
Sağ olasın sizin de.
Taksiden indik ama sanayinin içindeyiz. Muhtemelen size çok ses geliyor. Teşekkür ederim.
Düz devam.
Tamamdır.
Few moments later.
Görmedim kapağı. Ay şimdi gördüm.
O zaman şöyle yapalım.
<laughs> Göstermedin.
Şuraya koyalım. Şuraya ayarlasana.
Evet.
Şu da ayracımız. Ayracı da şöyle güzelce yanına koy.
Evet. Ay ışık vuruyor.
Sen şeyi yazabilirim değil mi? Orion'u yaz.
Oraya.
Orion'u yazarım evet. Böyle görünce çok farklı oluyor tabii.
Tabii.
Ay keşke benim gördüğümü siz de şu an görebiliyorsanız ama göremiyorsunuz tabii. Şurada bir tane dikdörtgen içine alınmış kısım var. Burada bir hata bir şey mi var?
Onu ben düzelttirdim yani onu.
Aa evet, onu söyledi bana Derya.
Onu düzelttirdim.
Evet bakın burada Orion var. Türk kahvesi alırım.
Şekersiz mi?
Şu anda Elif Hanım'ın odasındayız.
Abla
Baskıdan geldi. Yani birkaç tane baskı örnekleri görüyoruz. Renkleri nasıl olacak onu belirlemek için. Orada birkaç bir şeyle oynadık. Şimdi onların sonucunu bekliyorum. Burada da biz Elif Hanım'la oturuyoruz. Elif Hanım'la oturuyoruz. Kitap işlerini konuşuyoruz. Keşke şu an size de göstersem. Şöyle kaldırıp göstersem. Neyse göstereceğim. Belki kapağı gördükten sonra video yayınlarsam görmüş olursunuz. Bakın. Şu an renklerin oturmuş hali de geldi. Görürseniz vallahi çok çok içime sindi. Orion'la alakalı birkaç bir şey deniyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Ben de burada ipi kopuk kuklaların kapağına bakıp kendi kendime sırıtıyorum. Bakın. Bir şey diyebilir miyim? Saat şu anda 5 ama ben sürekli aynı arka planda sizinle konuştuğum için artık şöyle duracağım ki başka bir yerdeyim zannedin bari. Saat şu an 5 değil bu arada. 4. Niye 5 dedim bilmiyorum. <laughs> Öyle bir yalan söyledim 2 saniye. Şu anda ayracın rengi hala oturmadığı için ayraçla alakalı örnek bekliyoruz. Yani bir tane daha örnek geldi ama onu da oturtamadık. Yani tam istediğim renkte olmadı. O yüzden onun renkleriyle oynanıyor şu anda. Ben de bekliyorum. 12'den beri 4 saattir yayın evindeyim. Biraz daha burada kalacağım gibi duruyor. Kapak gerçekten o kadar içime sindi ki. Tepkilerinizi çok merak ediyorum. Çok oldum. Vallahi çok heyecanlandım lan. Hani böyle şey yapmak istiyorum. Mesela biri bir şey beğendi sürekli ondan bahseder ve etrafındakiler artık bir saatten sonra şey olur ya. Tamam artık sus be, hani ne kitapmış be olurlar ya. Abi gerçekten sizi o kadar bunaltacak kadar konuşmak istiyorum yani. <laughs> Vallahi cidden çok heyecanlandım. Çok mutlu oldum. Dans edeceğim. Yurda gidince dans edeceğim. Dans etmeye geldim. Oğlum, oğlum, oğlum. <laughs> Delireceğim, sevinebilmek için tuvalete geldim. Utanıyorum herkesten. O kadar heyecanlandım ki. Bak bir şey diyeceğim. Gerçekten bu kadar heyecanlanmak istemiyorum. Ne zaman bu kadar heyecanlanıp mutlu olsam ağlıyorum çünkü günün sonunda.
2,000 years later.
Saat 8, yeni çıktım. Şu anda Trump AVM'ye geldik. Ben hayatımda ilk kez buraya geliyorum bu arada. Size yayın evinden çektikten sonra çekerken anı vesaire çekiyorum çünkü iğrenç bir yağmur vardı. Bugün yaklaşık 8 saatim yayın evinde geçti. İşte böyle bir gün beklemiyordum bu arada. Muhtemelen yayında kimse de böyle bir gün beklemiyordu. Yani biz tamamen kapak rengini görüp onaylık gideceğiz diye bekliyorduk. Sağ olsun biraz ayraç bizi uğraştırdı. Şimdi de Hamsi ile beraberiz. Hamsi'yi tanımayan...
Bak seni döveceğim ha.
Senin yüzünden adam hamsi kaldı. Gelen geçen bana imzada hamsi.
Memleketinden utanma.
Ben sana gevrek diyor muyum milletin yanında?
Abi gevrek desen de çok alınmıyorum.
Evet.
Neyse işte Laz'la oturuyoruz.
<laughs> Ya bak döveceğim ya.
<laughs> Lazo'yla oturuyoruz burada. Yani Cemal Latifoğlu. Aa, Cemal Laz Cemal Latifoğlu.
Ya bak. <laughs>
<laughs> Cemal Lazoğlu. <laughs> Bir şey diyebilir miyim? Gerçekten Lazoğlu'sun. Hani mantık olarak da Laz'ın oğlusun ya.
Tamam.
<laughs> Şimdi yemek yedik de yani böyle fast food yedik.
Manyak ettin bizi.
Ben Popeyes yedim, o Burger King yedi. Şimdi tatlı yemeğe Midpoint'e geldik. Biraz dedikodu yapacağız. O da toplantıdan çıktı. Ben de 8 saatimi yayın evinde geçirdim. Konuşacak konularımız var. Aa, bir şey diyeceğim. Sana şimdi bak bekle. Kamerayı kendine çevir. Buna gelen ilk ayraç ne?
Bu çok güzel. Şömizli. Ne yapayım?
Ama rengi tam güzel değil mi? Tam istediğim gibi oldu rengi.
Çok güzel. Çok güzel. Ama ben kapakta en çok neyi seviyorum biliyor musun?
He.
Amber'in yüzündeki şu şey var ya, çatlak.
İfadeyi mi?
Müthiş bir detay bence.
Şimdi çıkardığı ilk ayraç bu.
Sanki evlenmişsin, tamam mı?
He.
Ve yeni gelinsin. Nevresimin bu tonlarda, anladın mı?
Rengiyle oynadı ve bu oldu.
<laughs> Sağ ol. Teşekkür ederim. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişim.
Ve asıl bombaya hazır mısın?
Üstüne hayırlı cumalar yaz, paylaş.
Bu salak benim montumu da çaldı ya. Kendi ıslanmış yağmurda. Oğlum bizim konuşacak çok şeyimiz vardı. Açken yemek yerken konuşalım diye, yemek yerken konuşalım diye sustuk, tamam mı?
Senin yüzünden konuşamadık.
Hepsini yemekten sonra saklayayım diye. Sonra şu an konuşasımız gitti. Bak.
Ve dönüyoruz, eve dönüyoruz, dağılıyoruz.
Ve evet, eve dönüyoruz. Lazmanya.
<laughs> Lazman ne o?
<laughs>
Aa. Hem azgın hem
Hani Tazmanya cevabı var ya, Lazmanya.
Lazman daha güzel ama Lazman.
<laughs> Açsana kapıyı.
Kapıyı ben mi açacağım?
Evet.
Reddediyorum.
Lazmanya canavarı da. <laughs> Lazmanya.
Ben birazcık da güzelliğimi göstereyim.
Aa.
Bak güzelliğimi gösterdiğim yerleri koy, tamam mı? Ben normalde güzelim arkadaşlar, bakın.
Aa. Lazmanya. Hayatıma bir tane espri bulunca ben değil mi?
Ya ben niye İzmir hakkında bir tane böyle şey yapamıyorum?
Oğlum çünkü ben İzmir'in her şeyiyle gurur duyuyorum.
Espri yapamıyorum.
Her şeyle.
Gurur duymakla alakalı bir şey yok. Dalga geçecek hiçbir şey yok.
Gerçekten videonun sonunda duyuru Alminası falanım burada bu arada. Bazı videoların sonunda nedense böyle, yani bazı videoların sonunda böyle bir tiple karşılaşıyorsanız muhtemelen hayatımla alakalı bir açıklama yapıyor. Oluyor. Niye bilmiyorum. Bu saatlerde böyle videonun sonuna geliyor. Aslında çok uzatmak istemiyorum. Sadece size sanırım bunu paylaşmam gerekiyor. Aslında bunu çok yani başta paylaşıldı çok uzun zaman olmadı. Birkaç video önce sizlere bir ilişki içinde bulunduğumu, 4 yıldır süren bir ilişki içinde bulunduğumu söylemiştim. O ilişki sona erdi. Bunu açıklamamın sebebi insan, yani yaklaşık bir ay önce sona erdi ve insanlar hala da bizi beraber zannettikleri için buna göre mesajlar geliyor. Buna göre hala editler yapılıyor vesaire. Ve ne olursa olsun bu sadece benim ilişkim değildi. Dolayısıyla ben rahatsız olmasam bile karşı taraf hala da böyle bir ilişki içinde zannedilmekten rahatsız olabilir. Mesajlardan rahatsız olabilir, editlerden rahatsız olabilir. O yüzden hani sadece nasıl hayatıma biri girdiğinde bunu paylaştıysam sizinle, çıktığında da Evet, hayatımda böyle bir gelişme oldu ve bunu sizinle paylaşıyorum. Ayrılmamızda herhangi hiçbir drama yok. Bazı ufak kırgınlıklar birikti ve bu şekilde ayrıldık ama dediğim gibi hani ben hala da çok saygı duyduğum birisi kendisi. Eminim ben de yani onun için öyleyimdir umarım. Bu konu hakkında çok da yani bir yorum da yapmak istemiyorum. Bence yorum da yapılması gereken bir konu da değil. Şimdi ben buradan sonra videoya nasıl devam edeceğim? Sanki hani bakkala gitmişim, ekmek almışım da onu açıklıyorum gibi bunu açıklamak da bana bu arada çok garip de geliyor ama bunu nasıl söyler ki insan? Ben anlamıyorum. Oğlum çok garip lan böyle bir şey söylüyor olmak kameraya. Baya baya garip.